Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı gelişmelerle karşınızdayız. Doktor Fahrettin Koca da her ne kadar uyarsa da sağlık çalışanlarımızdan acı haberler ardı arkası kesilmeden gelmeye devam etmekte. İzmir'de emekli göz hastalıkları uzmanı Doktor Ahmet Eriş'i Covid-19 nedeniyle kaybettik açıklaması geldi Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamada. Tabipler Birliği ailesine ve tüm sağlık camiasına başsağlığı diliyoruz açıklamasında gerçekleştirdi. Biz de buradan Doktor Ahmet Eriş'e Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef her gün doktorlarımız, insanlarımız, hemşirelerimiz, Türkiye'de birçok insan bu koronavirüs sebebiyle hayatını kaybetmeye devam etmekte. Maalesef bazı yerlerde tedbirler hiç alınmadığı gözlenmekte. Bundan dolayı bu tedbirleri almaya özen gösterelim. Korona daha fazla yayılmasın, daha fazla insanımızı öldürmesin diye kurallara uyalım. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.